Allah kıyamet gününde kullarına şöyle seslenecek. Namaz kılanlar değil, oruç tutanlar değil, zekat verenler değil ya. Benim için birbirini seven kardeşler nerede? Onlar gelsinler önce huzuruma. Cenab-ı Hak sevabı ve günahı eşit gelmiş birine şöyle seslenecek. Çok sevdiklerinden, yakınlarından bir sevap bul getir de seni cennete alayım. Kime gidersiniz? Canım diyen eşinize gidersiniz. Ama o gün ne der? Canın çıksın, nereden geldin der. La kendi muhtaç. Anaya gidersiniz, babaya gidersiniz. Vermez. Boynu bükük mahcup Rabbin huzuruna dönerken bir kardeşiyle karşılaşır. Hiçbir kan bağı yok. Sadece Allah için birbirini sevmiş ve kardeş olmuşlar. Rabbin huzuruna geldi. Allah, kulum sevap bulabildin mi seni cennete götürecek? Yok ya Rabbi. Ama Allah'ım yolda gelirken Allah için birbirimizi sevdiğimiz, ziyaret ettiğimiz bir kardeşim vardı benim. Onunla karşılaştık. Aynı benim gibiydi durumu. Bana dedi ki ben sana bir sevap vereyim de hiç olmazsa sen cennete git, ben cehenneme gideyim. Kardeşin sana ne yaptı? Cömertlik yaptı ya Rabbi. O zaman dön ve git, kardeşinin elinden tut ve de ki Rabbin ikinizi de affetti, girin cennete.